100 gram oda ısısında tereyağı. 1,5 su bardağı süt. 2 adet orta boy yumurta. 2 yemek kaşığı toz şeker. 100 gram kuru maya. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket vanilya. 4,5 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un döküp yoğuralım. Hafif ele yapışan bir hamur elde edelim. Streç film örtüp mayalanması için 30-40 dakika dinlendirelim. Mayalanmış hamuru serçe parmağı kalınlığında açalım. Kavanoz yardımıyla yuvarlak keselim. Yağlı kağıt üzerine yerleştirelim. Duy yardımıyla ortalarını keselim. Bol yağda arkalı önlü kızartalım. Soğuyan donutları benmari usulü eritilmiş çikolatalara bulayalım. Üzerine şekerlemelerle süsleme yapalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.